Arkadaşlar selamlar. on ikinci sınıf matematik kazanım kavrama testi kırk ikinin sorularını çözerek devam edeceğiz. Konu üstel ve logaritmik fonksiyonlar. İlk soruyla başlayalım. Verilen A, B ve C'nin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, hepsinde taban ortak ve bir bölü beş, yani sıfır ile bir arasında. Üstel fonksiyon olarak düşündüğünüzde azalan fonksiyondur arkadaşlar. Şöyle bakın, bir örnek yapalım. Logaritma bir bölü beş tabanında bir bölü beş bire eşittir. bir bölü beş üzeri bir olduğu için. Logaritma bir bölü beş tabanında bir bölü yirmi beş ya da bir bölü beşin karesi olarak ifade edelim bakın arkadaşlar. ikiye eşittir. Sonuç olarak bir bölü beş, bir bölü yirmi beşten daha büyük bir sayı olmasına rağmen logaritma değeri daha küçük. Çünkü bu değer sıfır ile bir arasında. Yani bir bölü beş üzeri x azalan bir fonksiyon. Üsleri arttıkça öyle de bakabilirsiniz arkadaşlar soruya. Bakın bir bölü beş üzeri x, sıfır ile bir arasındaki sayıların kuvvetleri daha da azalarak gider. O yüzden azalan fonksiyonlardır. O zaman biz burada bu değerlerden üç, üç bölü iki ya da bir buçuk, yedi bölü beş, bir virgül dört. Bunlardan hangisi küçükse, en küçükse o en büyüktür diyeceğiz. O da C, sonra B, sonra da A arkadaşlar. C büyük, B büyük, A. Cevap B. İkinci soruya devam edelim. Verilen fx ve gx fonksiyonları için gof'un tersi m eşittir üç olduğuna göre m kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu tip ters fonksiyonlarda bu x'in yerini değiştirip buradaki eksi bir ortadan kaldırabilirsiniz. Haliyle şöyle yazacağız. M eşittir gof üç. Yani g iç, parantez içinde f üç. F üç hesaplayalım arkadaşlar önce. F üç şuradaki fonksiyon logaritma üç tabanında iki çarpı üç artı üçten logaritma üç tabanında üçün karesi dokuz. Bu iki başa gelir. Logaritma üç üçte bir olduğu için bu iki. Şimdi G ikiyi bulacağız arkadaşlar. G iki de aynı şekilde logaritma dokuz tabanında yedi çarpı iki. Şunları paranteze alalım. Yanlış anlaşılmasın. Şöyle yazdığımızda yedi çarpı iki on dört, beş çıkarın dokuz. Logaritma dokuz tabanında dokuz bire eşittir arkadaşlar. Cevap A. Üçüncü soruyla devam edelim. Logaritma iki eşittir A, logaritma üç eşittir B olduğuna göre logaritma altı tabanında on beş ifadesinin A ve B türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakın arkadaşlar, böyle bir soruyla karşılaştığımızda taban değişikliği yapmamız lazım. Buradaki tabanlar on olduğu için logaritma on tabanında sayı ifade etmeye çalışalım. Logaritma on tabanında on beş bölü logaritma on tabanında altı olarak ifadeyi tekrar düzenleyebiliriz arkadaşlar. Taban değiştirme uyguluyoruz.
Şimdi e, logaritma on beş arkadaşlar, on tabanında on beş üç çarpı beştir. altı da üç çarpı ikidir. Sonuç olarak ben bunu artık tabanları logaritma on olarak yazmıyorum. Zaten logaritmada taban on ise yazılmaz arkadaşlar. Logaritma üç artı logaritma beş olarak ayırdım. Toplam olarak yazabilirsiniz. Logaritma içindeki çarpımları bu şekilde ayırabilirsiniz arkadaşlar. Bu da logaritma üç artı logaritma ikidir. Biz üçün değerini biliyoruz, ikinin değerini biliyoruz. beşi nereden bulacağız? Şimdi arkadaşlar bakın. Logaritma on bire eşit. Logaritma on iki çarpı beş olduğu için, burası iki çarpı beş olduğu için bunu logaritma iki artı logaritma beş olarak ayırabiliriz. Bu da bire eşit. Logaritma iki a ise, bunun değeri a ise buradan logaritma beşi bir eksi a olarak düşünebilirsiniz. İfadeyi oluşturalım. Logaritma üç b'ye eşit. Logaritma beşi bir eksi a olarak bulduk. Payda da logaritma ikiye ve üç var. Yani a artı b var. Cevap B arkadaşlar. Dördüncü soruda devam edelim. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden A B C olan bir A B C üçgeninde A B C açısı doksan derecedir. Buna göre verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar üçgeni şöyle oluşturmaya çalışalım bakın. A B C açısı doksan diyor. Burası doksan olsun. Burası A, burası B, burası C. Haliyle burası A kenarı, burası B kenarı, burası C kenarı. Yani B kenarı hipotenüs arkadaşlar. Şimdiden yazalım. A kare artı C karenin B kare olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, biraz önceki soruda yaptığımız gibi burada taban değişikliği yaparsak şöyle ki o ifadeyi şöyle yazabiliriz. Logaritma A bölü logaritma B eksi C şeklinde oluşturabiliriz. Artı bir bölü burayı da aynı şekilde logaritma A tabanın A bölü logaritma B artı C olarak oluşturabiliriz. Haliyle bu bölü işlemde bu yukarı gelecek arkadaşlar. Burada yapalım doğrudan. Logaritma B eksi C yukarıya gelecek. Aynı şekilde burada da logaritma A payda da kalacak. B artı C yukarıya geçecek pay kısmına. Şuraya geçirelim onu da. B artı C. Şimdi arkadaşlar ne oldu? Logaritma B artı C artı logaritma B eksi C bölü logaritma A oldu.
Şunu biliyoruz ki biraz önceki soruda da konuşmuştuk. Logaritma x çarpı y, logaritma x artı logaritma y olarak yazılabilir. Burada toplam hali verilmiş. O zaman biz bu x'ini aynı çarpımı altında toplayabiliriz bu şekilde. Bunu yaptığımızda bu çift kare farkı, yani x kare eksi y kare tipinde bir özdeşlik. Orada ne oluştu? B kare eksi c kare oluştu. Paydada da log a var. Şimdi arkadaşlar bakın, a kare artı c kare b kare ise b kare eksi c kare, yani bu c kareyi sağ tarafa aldığınızda sol tarafta a kare kalır. Haliyle bunun değeri a kare arkadaşlar. Şuranın değeri a kare. Bu iki başa geliyor arkadaşlar. Burası iki log a oluyor. Yapalım. iki log a oluyor. Bunlar sadeleştiğinde geriye sadece iki kalır. Cevap A. Sonraki soruya devam edelim. Verilen eşitliklere göre x kaçtır? Şimdi arkadaşlar e, toplam formülünde olduğu gibi fark formülünde de bu ifadeyi ln x bölü y olarak ifade edebiliriz. Ln fonksiyonu x bölü y eşittir iki olarak ifade edebiliriz. Burası logaritma x çarpı y. Sağ taraf logaritma iki x artı y zaten. Şimdi arkadaşlar bakın, bu değerin iki olabilmesi için x bölü y'nin e'nin karesi olması lazım. X bölü y eşittir e kare yazalım. Burada da x çarpı y'nin iki x artı y olduğunu görüyoruz. iki x artı y eşittir x çarpı y. Bize x sorulduğu için y'yi burada yalnız bırakalım mesela. Y eşittir x bölü e kare olur. Y yerine x bölü e kareyi yazdığımızda x çarpı x bölü e kare olur. Bunun da tabanını e kare yapalım. iki x e kare bölü e kare olur. E karelerin hepsi sadeleştiğinde arkadaşlar bakın ne kaldı geriye? iki x e kare artı x eşittir x kare. Birer tane x'i sadeleştirelim arkadaşlar bütün ifadelerden. iki e kare, burası bir, burası da x. Bize zaten x'i soruyordu. iki e kare artı bir. Cevap C. Altıncı soruya devam edelim. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın, burada kullanılan taban olmuş. altı diğerine taban olmuş. Böyle zincir e, logaritmik işlemler gördüğünüzde arkadaşlar taban değiştirerek işleme devam edebilirsiniz. Bakın hepsini logaritma on tabanında ifade ettiğimizde Ln fonksiyonu doğal logaritmadır. E'dir tabanı. Yani ln ikiyi biz logaritma iki bölü logaritma e olarak ifade edebiliriz. Logaritma iki altıyı logaritma altı bölü logaritma iki olarak ifade edelim. Buraya da logaritma e üzeri eksi üç bölü logaritma altı olarak ifade edelim. Bu eksi üçü buraya başlangıca katsayı olarak aktarabiliriz arkadaşlar. Bakın bu bununla, bu da bununla sadeleşti. Logaritmaya da bununla geriye sadece eksi üç kaldı. Cevap A. yedinci soruya devam edelim. Verilen eşitliklere göre x artı y kaçtır? Şimdi arkadaşlar altmış dört, dördün üçüncü kuvveti. Haliyle logaritma dördün üçüncü kuvveti üç çarpı logaritma dörttür. Bu başa geçer üs olduğu için. E burada da logaritma dört var payda da. Yani bunu logaritma dörde böldüğümüzde geriye üç kalır. Sonuç olarak burası üç arkadaşlar. Bunun değeri üç. Şimdi ilk önce burayı çözelim arkadaşlar. Logaritma x eşittir üç çarpı logaritma iki olur bu durumda. Yani burada çapraz çarpımı yaptığımızı düşünün. Bu üçü arkadaşlar buraya üs yapabiliriz. Nasıl buradaki sayıyı buraya aktarabiliyorsak buradaki sayıyı da içerideki sayıya üs yapabiliriz. Bu da sekiz olduğu için arkadaşlar şurayı da sileyim. Buradan yapacağımız ilk çıkarım x eşittir sekiz. Şimdi diğer taraftan logaritma y'yi çekelim. Logaritma y'de ne oluyor arkadaşlar? Logaritma yirmi yedi bölü üç oluyor. Yani üç ve logaritma y'nin yerini değiştirmiş olduk aslında. Şimdi logaritma yirmi yedi üçün üçüncü kuvveti. Bu üç başa geldiği için ne oluyor? üç çarpı logaritma üç oluyor. Bunlar da sadeleştiğinde y'nin üç olduğunu görüyoruz arkadaşlar. X artı y de bu durumda on birdir. D. Sonraki soruya devam edelim. Verilen ifadenin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar hem tabanları hem buradaki değerleri farklı şekilde ifade etmeye çalışalım öncelikle. Şimdi e karekök e ifadesi şöyle yazılabilir. E üzeri bir çarpı karekök e de e üzeri bir bölü ikidir. Tabanlar aynı olduğu için üstleri topluyorum. E üzeri üç bölü iki. Şimdi buraya geçeyim arkadaşlar. Bakın sıfır virgül bir, bir bölü on demek. Yani on üzeri bir. Haliyle bu on üzeri biri yukarı taşıdığımda bu on üzeri eksi birdir. yüz, on üzeri iki. Devam ediyorum. sıfır virgül sıfır bir. Bu bir bölü yüz yani bir bölü onun karesi olduğu için on üzeri eksi ikidir. on zaten on üzeri birdir. Yazmama gerek yok. Şimdi ifadeler oluşturduğumuzda bakın arkadaşlar burada Ln taban e yanında da e üzeri üç bölü iki varsa şuraya yazalım. Ln taban e yazmamıza gerek yok ama görünsün. üç bölü iki. Bu zaten başa gelir arkadaşlar üç bölü iki olarak. Ln e tabanında e değeri de bir olduğu için burası üç bölü iki bakın. Burası üç bölü iki. Şimdi buraya gelelim arkadaşlar. Logaritmada şöyle bir özellik var. Taban değiştirmeden geliyor. İspatını burada yapmayalım ama logaritma mesela a üzeri x tabanında b üzeri y'nin değeri arkadaşlar. O üstleri dışarı alın arkadaşlar y bölü x olarak. Sonra logaritma a tabanında b'yi de bu şekilde bırakabilirsiniz. Burada da benzer bir durum var. Şimdi sıfır bire ne dedik? on üzeri eksi bir dedik. Haliyle bu fonksiyon logaritma on üzeri eksi bir tabanında on üzeri iki. Haliyle iki bölü eksi bir dışarıya alıyorum ben. Eksi iki. Geriye logaritma on, on kalıyor. O da bir zaten. O yüzden bunun değeri eksi ikidir arkadaşlar. Bunun değeri eksi ikidir. Eksi iki yazalım şu şekilde. Aynı durum burada da var bakın arkadaşlar. Logaritma e, sıfır, sıfır bire ne demiştik? on üzeri eksi iki demiştik. Burası on üzeri pardon on üzeri bir. Haliyle bu bir bölü eksi iki yani eksi bir bölü iki dışarıya çıkacak. Geriye logaritma on, on kalacak. Eksi bir bölü iki dedim bakın arkadaşlar üstler. Eksi bir bölü iki kalacak. Logaritma on, onda bir olduğu için burası tamamı eksi bir bölü iki. Ama önünde eksi olduğu için artı bir bölü iki diyoruz. Şimdi bu ve bu iki ediyor. Bununla sadeleştiğinde geriye sıfır kalır. Cevap D. Sonraki soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisinin değeri en küçüktür? Arkadaşlar biraz önceki soruda yaptığımız gibi bakın ln fonksiyonunda taban e'dir. E üzeri bir bölü ikidir arkadaşlar karekök. E üzeri bir bölü iki. Bu bir bölü iki başa gelir. Geriye ln e, e kaldığı için bunun değeri bir bölü ikidir. Buraya geçelim arkadaşlar. Logaritma sıfır bir dediğimiz on üzeri eksi birdir. Yani bir bölü on. Bu da on üzeri bir. Bu da bir bölü eksi bir logaritma onun olduğundan eksi birdir değeri. C'ye bakalım. Ln bir bölü e kare. bir bölü e kare arkadaşlar e üzeri eksi ikidir. Haliyle ln bakın e tabanında e üzeri eksi iki eksi iki katsayı olarak gelir. Ln e e eşittir birdir. Bu da eksi iki o zaman. Ln bir arkadaşlar. Şimdi biri nasıl ifade edebiliriz? E üzeri sıfır olarak ifade edebiliriz. Başa geldi. Yine aynı şekilde değer sıfır. Logaritma on üzeri eksi bir gibi düşündüğümüzde on tabanında eksi birdir bunun değeri de. Haliyle buradaki en küçük değer eksi ikidir arkadaşlar. Cevabımız ln bir bölü e kare. C. onuncu soruya devam edelim. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi arkadaşlar iki kural kullanacağız burada. Bakın burada dokuz ve üç arasında nasıl bir ilişki var? dokuz üçün karesi. Şimdi e, logaritma a üzeri logaritma a tabanında b arkadaşlar b'ye eşittir. Bir kural daha biraz önceki soruda da konuşmuştuk. Logaritma a tabanında a üzeri x tabanında b üzeri y, y bölü x çarpı logaritma A B'dir. Şuraya sığdırmaya çalışayım. Logaritma a tabanında b'dir. Şimdi dokuzu üçün karesi olarak ifade ettiğimizde arkadaşlar bakın dışarıda logaritma üç tabanında dört var. Burayı da şu şekilde ikinciyi kullanacak şekilde ifade etmeye çalışalım. Logaritma üçün karesi on altıda dördün karesi. Şimdi burada bu ikisinin yerini değiştirdiğimizde arkadaşlar ne olur? üç üzeri logaritma üç tabanında dört üzeri iki artı bu iki bölü iki olarak başa gelir. İkinci formül buradaki arkadaşlar. iki bölü iki de bir olduğu için yazmayalım. Burası da üç üzeri logaritma üç tabanında dört olarak kalır. Bu değerler bakın üç şu kuralı kullanıyoruz. üç logaritma üç tabanında dört, üç üzeri logaritma üç tabanında dört, dörttür. Yani dördün karesi artı dördü hesaplayacağız. on altı artı dörtten cevap yirmi arkadaşlar. on birinci soruya devam edelim. Verilen işlemin sonucu kaçtır? Şimdi bakın arkadaşlar bir yerde logaritma iki tabanında üç var. Burada da tam tersi üç tabanında iki var. Bu ikisinin çarpımının bir olduğunu biliyoruz. Yani logaritma iki tabanında üç, bir bölü logaritma üç tabanında ikidir. Tamamen taban değiştirmeden gelir arkadaşlar bu kural. Şimdi ben şöyle bir dönüşüm yapabilir miyim? A eşittir logaritma iki tabanında üç olsun. Haliyle bir bölü A da logaritma üç tabanında iki olur. Şimdi burada ilk iki, üç yerine A'yı yazalım. Ne oldu? altı bölü üç artı A oldu. Artı diyoruz. iki bölü buradaki log üç iki yerine de bir bölü A yazalım. Ne oldu? bir artı üç bölü A oldu. Şimdi bunun tabanını da A yaptığımızı düşünelim. A bölü A. Burası A artı üç bölü A oldu arkadaşlar. A artı üç bölü A oldu. Bu A yukarıya geçeceği için burayı şimdiden iki çarpı A, burayı da A artı üç bırakalım. Haliyle yukarıdaki ifade iki A artı altı oldu. Paydada da A artı üç var. iki A artı altı iki çarpı A artı üç olduğundan Bunlar sadeleştiğinde geriye iki kalır arkadaşlar. Cevap B. Son soruyla devam edelim. Yukarıda fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Buna göre verilen işlemin değeri kaçtır? Şimdi arkadaşlar fonksiyondaki a tabanını belirlemeye çalışalım. Orada da dörtten faydalanacağız. Yani x yerine dört koyduğumuzda fx fonksiyonu bir değerini alıyor. f dördün bir olduğunu biliyoruz grafiğe göre. Şimdi x yerine dört yazdığımızda arkadaşlar f dört ne oluyor? Logaritma a tabanında üç oluyor. Bu bir ise arkadaşlar a eşittir üçtür. Şimdi fonksiyonumuz logaritma a üç tabanında x eksi bir. Öncelikle f ikiyi bulalım arkadaşlar. f iki logaritma üç tabanında x eksi bir yani iki eksi bir birdir. bir üç üzeri sıfır olduğu için bunun değeri sıfırdır. F hangi değerde? Yani soru şu aslında arkadaşlar. F üzeri eksi bir ikiyi bulmaya çalışıyorsak bunun değeri mesela e, A kullanılmış B olsun. Bu şu anlama gelir. Hangi B değeri için fonksiyon iki değerini alır? Şöyle oluşturalım. X yerine B koyduğumuzda logaritma üç tabanında B eksi bir ikiye eşitse buradan B eksi birin üçün karesi olduğunu söyleyebiliriz. üçün karesi. Burası üç üzeri iki olduğunda, burası üç üzeri iki olduğunda iki başa geçer. Logaritma üç üçte birdir arkadaşlar. Yani üç üzeri iki demek dokuz demek. O zaman B eşittir ondur arkadaşlar. Burası sıfır bulduk. Burayı da on bulduk. Topladığımızda sonuç ondur. Cevap E. Evet. Bu testteki bütün soruların çözümlerini tamamladık arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkürler.